Yasin merhabalar.
Merhabalar hocam.
Nasıl gidiyor her şey?
Güzel, sağ olun. Siz de iyidir.
İyi, gayet güzel. Nasıl geçti konferans? Burada üç gün e, geçirdin. E, müşteriler açısından, standı ziyaret edenler açısından, etkinliğin geneli için ne diyeceksin?
Evet. Evet, Money yirmi yirmi gerçekten efsane büyük bir etkinlik. Biz şu anda Hollanda'daki etkinliğindeyiz. Ee, dünyanın dört bir yanından fintechler geldiler. Burada standlarını açtılar. Vermiş oldukları hizmetleri anlattılar. Artı alan uzmanları pek çok panellerde fintech alanında yenilikleri e, anlattılar. Bunların bilgilerini paylaştılar. Çok güzel bir etkileşim ve iletişim oldu. Bir kolaborasyon fırsatları üzerine hani herkes konuştu. Gayet güzel bir etkinlikti. Bizim için ikinci yılımızdı. Biz geçen sene e, katılımcı olarak değil, hani ziyaretçi olarak gelmiştik.
Evet.
Bu yılda e, TÜDEM'imizin ve Ticaret Bakanlığımızın pavilyonunda, Türkiye pavilyonunda standımızı açtık.
Çok güzel.
Katılımcı olarak geldik. Mesela biz her yıl Trustech'e katılıyoruz Fransa'da.
Evet.
İlk gittiğimiz zaman fotoğrafını sizlerle paylaşalım hocam Özlem Hanım'la beraber.
Evet.
dört yıl önce gittiğimizde e, bir buçuk bir buçuk metrekarelik bir alanımız vardı.
Evet.
Bir tane roll-up'ımız vardı. E, şu an mesela orada otuz beş metrekarelik standımız var.
Evet.
Biz dedik ki o bir buçuk bir buçuk bize yetmedi. Bir sonraki yıl yirmi metrekareye geçtik. Ondan sonraki yıl otuz beş metrekareye geçtik.
Evet.
E, geçen sene buraya ziyaretçi olarak geldik.
Evet.
Bu yıl güzel bir booth'umuz var. Katılımcıyız. Ama inşallah dediğiniz gibi kendi standımızda seneye yani bu yerli teknolojileri daha da güzel böyle gösterdiğimiz, cesurca gösterdiğimiz bir yıl olsun.
Seneye inşallah. Evet. Evet. İlgiden memnun musun?
Şimdi bir defa e, Türk firmalarına ciddi yoğun bir ilgi var. Bunu gördük.
Evet.
E, gerçekten önemli bir e, alan e, doldurdu Türk firmaları. Hem bu iki pavilyon olsun, aynı zamanda kendi boothlarında olsun. Bayağı bir Türk firması var. E, ilgi de gerçekten muazzam. Şimdi bizler fintechlere hizmet veren regtech firmalarıyız.
Hı hı.
Yani doğrudan bir fintech değiliz biz ama fintechlerin can damarı olan yeni müşteri edinimi ve burada işte güvenli kimlik doğrulama ve arkasında da işte sözleşme imzalama gibi hizmetleri veren bir regtech firmasıyız.
Evet. Aslında anahtar sizin tarafta. Yani oradan kilit açılıyor ve içeri giriyor herkes.
Yani stratejik bir partneriz tabii.
Evet.
Partnerlerimiz için geldik.
Evet.
Onu da özellikle vurguluyoruz.
Evet. Evet.
Burası regtech'lerin normalde e, Asıl odak olduğu yer değil ama biz burada beraber hizmet verdiğimiz firmalarımızın işte yanında olduğumuzu göstermek anlamında işte e, Moka United, Option, Misyon Bank, e, Elexe, Parolapara gibi müşterilerimizin de yanında olduğumuzu göstermek adına biz burada standımızı açtık. Onların yanındaydık. O güzel oldu. E, pek çok otoriteyle konuşma imkanımız oldu.
Evet.
Yani Avrupa pazarından olsun, global pazardan olsun otoriteyle konuşma fırsatı ve beraber fintechlere götürülebilecek hizmetler anlamında da fikir teatisi fırsatı bulmuş olduk.
Çok güzel.
Bu da değerliydi.
Ben de konferanslarda birçok oturumda aslında şeyi gördüm. RegTech'in aslında daha çok konuşulmaya başladığını, Legal Tech'in daha çok konuşulmaya başladığını, kimlik çözümlerinin çok daha fazla konuşulmaya başladığını, özellikle de yapay zeka destekli kimlik çözümlerinin daha fazla konuşulmaya başladığını gördüm.
Evet.
Bu da tabii yani sizin sunmuş olduğunuz, yani ArkSigner'ın sunmuş olduğu hizmetin ne kadar değerli olduğunu da biraz gösteriyor.
Evet. Ha, dünya biraz böyle daha beyaz ve şeffaf bir e, transaction dünyasına geçmek istiyor.
Doğru.
Hani hem para transferlerini hızlandırmak, işte buradaki marjları düşürmek, verimliliği arttırmak ama aynı zamanda daha da böyle beyazlaştırmak, şeffaflaştırmak istiyor.
Evet.
Bizim de gördüğümüz.
Evet.
Bu anlamda dediğiniz gibi bizim gibi RegTech'ler tabii yatırımlarını yapıyorlar.
Evet.
Yani daha böyle sürtünmesiz dediğimiz, yani frictionless, yani son kullanıcı deneyimi en optimum olan, basit olan, karmaşık olmayan ama güçlü olan, sahteciliği yıldıran, sahteciliğe imkan tanımayan kimlik doğrulama yöntemleriyle elbette donanımlanmak istiyor fintech çözümleri.
Evet.
Bizler de onun için varız.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Sizlerle. Biz teşekkür ederiz Selim Hocam.
Seneye umarım yine e, aynı yerde daha büyük bir şekilde e, sizleri burada görmek isteriz.
Evet, daha büyük.
Peki, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.